Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Mutlu pazarlar, hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizlerle beraber devam yine ediyoruz programımıza. Her pazar olduğu gibi önümüzdeki hafta için bir hazırlık yapacağız. Hektaş ve gübre fabrikaları için devam edelim. yirmi dokuz lira fiyatlamasında Hektaş kapanış gerçekleştirdi. Daha önce de anlatmış ve aktarmış olduğumuz gibi Matrix üzerinden zaten hafta içi sabah akşam yayın yapıyoruz ama gelin biraz da pazar günleri olduğu gibi yine grafikler üzerinden şöyle bir şirketimizin yol haritasını çıkartmaya devam edelim. Ne anlatmıştık birlikte? Burası aşılamıyor. Buradaki trendlerin altına inmiyor. Burada bir daralma hareketi söz konusu. Her geçen gün kama sıkışıyor. Asla şirketimiz buradaki bölgelerin altına inmesin. Değil mi? Neydi bu fiyatlar? otuz bir lira fiyatlamasıydı. Gitti ne yaptı? otuz bir fiyattan altına indi. otuz dört üç yüzler işte otuz üç beş yüz diye her gün anlattığım fiyatlar aşılamadı. Ve bunların üstüne kapanış yapamadığı için de hem yatay bölgenin üstüne atamadı. Hem bir kama biliyorsunuz ki söz konusuydu. Bu kamayı da gitti aşağı patlattı ve daralma gitti aşağı kırıldı farkındaysanız. O yüzden bunların altına indiği için de o günden beri ne anlatıyoruz? Negatif diyoruz. otuz birden beri bu da yirmi Temmuz'dan beri özellikle negatife tamamen geçti. Zaten şirket bir vaatte bulunamıyordu. Vaatte bulunabilmesi için bu mavi yükselen trend direncinin üstüne çıkıp geçmesi lazımdı. O zaten olmadı. Zaten bize hiçbir şekilde umut vaat etmedi. Bir de bunun üstüne gidip zaten umut vaat edemedi. Endekse göre çok geri kaldı. Dolar bazlı çok ciddi kayıp yaşandı. Enflasyon ortamında yatırımcısı ezildi maalesef. E bunları yapmaya devam ederken bir de gitti şirket zaten bir potansiyel vaat edemiyordu. Bir de gitti otuz biri kırdı. Trend desteğinin kamanın altına indi. Böylelikle şirket bozuldu. Ne zaman? yirmi Temmuz tarihinde. O günden beri anlatıyoruz negatif diye. İşte hala da negatif seyrini koruyor. Hatta şirket kendine bir de düşen trend ortaya çıkarttı. Ara düşen görüyor musunuz? Bak burada.
Bir vurdu geri çekildi, iki vurdu geri çekildi. Bir de şimdi bu ortaya çıktı. Bak büyük düşeni anlatmıyorum bile. Bak daha büyük düşen de var. Bak ondan bahsetmiyorum bile, görüyor musunuz? Bak daha büyük düşen var. Ha demek ki hem büyük düşen olsun hem ara düşen olsun. Bak buna da aşılamıyor. Bak bu rakam nereye denk geliyor? Hala önümüzdeki bu on dört e, Ağustos, on dört on sekiz Ağustos haftası içerisinde bak yine otuz iki otuz bir bandına denk gelecek. Yine ben bu fiyatları anlatmaya devam edeceğim. Bu şirket otuz bir otuz iki, otuz üç beş yüz, otuz dört üç yüz gibi fiyatların üstünden kapatmadıkça düşen trend bak devam ediyor. Ara düşen devam ediyor. E, yatay desteğinin altında, doğru mu? Bak şimdi bunların hepsinin altında. Demek ki bunlar da yok. E şimdi şirkete bakıyorum yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük ortalamasının, on günlük ortalamasının altında. Haftalık aylık pivotlarının da altında. R S I hala düşmeye devam ediyor ve hala can çekişiyor. E bunlar da hala var olduğu için şirket tarafından ne yapamıyoruz? Maalesef toparlanma, yukarı yönlü bir eğilime devam edemiyoruz anlatmaya. Doğru değil mi? E bu yüzden toparlarsak bu on bir tane kriter, hatta on iki tane kriter sebebiyle hala dalgalanmanın süreceğini, işte şirkette destek ne demiştim? yirmi sekiz yirmi sekiz üç yüz hedef demiştim. otuz birden beri anlatıyorum, bir aydan beri. İşte geldi. yirmi sekiz yirmi sekiz üç yüz patlarsa aşağıda yine destekler söz konusu. Neresi? yirmi yedi sekiz yüz var. İşte yirmi yedi yirmi yedi üç yüz var. yirmi beş sekiz yüz, yirmi altı iki yüz var. Var. Fiyatlar aşağı doğru. Böyle destek anlatmaya devam ederiz. Ne yapmalı? otuz bir otuz iki üstüne fiyatlaması lazım ki düşen trend kırılsın. Bak en kötü otuz. Bakın en kötü. Bak kötünün iyisini anlatıyorum. otuz. Daha sonra otuz bir otuz iki. Daha sonra otuz üç beş yüz, otuz dört üç yüz. Anca o zaman bir değişiklik görebiliriz. O güne kadar ben Hektaş tarafında herhangi bir değişiklik, yukarı yönlü bir eğilim, hani potansiyel bir hareket anlatamam. Yani bu objektif olmaz. Zaten şirketin grafikleri belli. Dolar bazlı grafiklere baktığınız zaman da ise maalesef hala negatifliğin devam ettiğini görebiliyoruz. Her geçen gün düşüşler sürüyor. Şirket tarafında düşen bant sürüyor. Daha hala yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamasının burada da altında. Bundan yaklaşık olarak altı yedi ay evvel iki dolar olan e, Hektaş şirketimiz artık iyice bir dolara kadar geldi. Düşünün, bir dolar değer kaybı yaşadı. Düşünün bakın, düşüşe bakın. altı yedi ay evvel iki dolardı. Yatırımcısı iki dolardan aldı bu şirketi. Hatta iki dolar yetmiş altı senti bile gördü bir ara. Bakın düşüşe bakın. Yani iki yüz altmış dokuz günde yüzde altmış eridi yatırımcı. yüzde altmış. Borsa yükselsin yükselmesin fark etmiyor. Eridi dolar bazlı. Bak enflasyon katmıyorum bile. BIST yüz endeksindeki yükseliş katmıyorum. Sadece dolar bazlı bakıyorum. Bu şirket diyorum ki e, iki bin yirmi ikinin Kasım'ında ne kadarmış? iki dolar yetmiş beş sentmiş. Bugün ne kadar? bir dolar yedi sent. Değer kaybı yüzde altmış. Yani burada nereden alırsan al kaybetmişsin. Buradan da alsan kaybettin. Dipten alıyorum diye zannettin. Yine aldın, yine kaybettin. Dipten aldığını zanneden bile kaybetti. Düşünün. Öyle bir durumdayız Hektaş'ta. Dolar bazlı grafik sonuç ortada. Hala da bir değişim maalesef göremiyoruz. iki dolar yetmiş altı sentten bir dolara kadar geri çekilme söz konusu şirket tarafında. Hala da teknik manada bir değişim anlatamıyoruz ve dolar bazlı da incelenip bakıldığında trend desteklerinin farkındaysanız altına indi Hektaş. Yani burada artık anlatacağım bir trend desteği kalmadı. Onunla da patladı. Öyle şirket aşağı doğru inmeye devam ediyor. Hala altlarda bir dolar, e, bir dolar ve bir dolar üç sent gibi destekler söz konusu. Yani durum bu şekilde.
Mutlu pazarlar, hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda yine sizlerle beraber yayın programımıza devam yine ediyoruz. Konumuz sizlerle birlikte şimdi e, gübre fabrikaları üzerine olacak. Hem haftalık kapanışlar nasıl geldi hem de önümüzdeki yeni işlem haftası on dört on sekiz Ağustos'ta bizlere neler bekleyecek? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi gelelim birlikte sizlerle gübre fabrikalarının kapanışlarına. üç yüz on sekiz kapattık ve bu mevcut kapanışlar şirketimizde incelendiğinde teknik banda bunları hala yeterli buluyoruz. Yani herhangi bir bozulmanın olmadığını görebiliyoruz. Şirketimiz tarafında şöyle bir durum söz konusu. üç yüz on sekizin mevcut fiyatlamalar şu anda söz konusu ya. Trendler hala sürüyor. Yani bir sorunumuz yok. Bugün baktığında iki bin yirmi ikinin Temmuz'undan gelen trendler hala devam ediyor. Bu trend desteği incelendiğinde üç yüz üç liraya denk geliyor. üç yüz beş gibi rakamlara denk geliyor. Demek ki bizim şirket ne yapmamalı? üç yüz üçün altına inmemeli. Bak buradaki önceki noktayı üç yüzden üç yüz üçe yükseltiyorum. üç yüzün altına inmesin. üç yüzün üstünde üç yüz üçlü fiyatını üstü kapatsın bir. Bu hala devam ediyor. Yine trend desteği. Ana uzun vadeli. O da devam ediyor. Bu uzun vadeli fiyatımız neydi bizim? iki yüz yirmi sekiz fiyatındaydı. Değişiklik yapmayacağım. iki yüz on iki, iki yüz on sekiz. Orta vadeli fiyatımız iki yüz otuz yedi, iki yüz kırk yedi idi. Onların da üstünde. Bu açıdan sorunumuz yok. Bunların da hala üstünde olmaya devam ediyor. Doğru mu? Devam edelim. Kısa vadeye geçelim biraz da. iki yüz seksen beş iki yüz doksan diye anlattığımız bir trend vardı. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos trendi. Bu nokta önemli. O yüzden baktığımızda iki yüz doksan beş, bak bu haftanın biraz daha fiyatı değişecek. iki yüz seksen beş noktasından şirketi şöyle bir iki yüz doksanlı fiyatlara, iki yüz doksan, iki yüz doksan beşe yükseltiyoruz. Burada ufak bir güncelleme yapacağız. beş lira gibi. Bu kadar. Bunun dışında, bunun da üstünde, ara desteğinin de üstünde. Nereden bakarsak bakalım. Orta vade destek bir. Bu da orta vadeli bir destek. Yine iki yüz otuz yedi orta vadeli diğer bir desteğin üstünde. Yani üstünde. Yani bu şirket dediğim gibi iki yüz doksan iki yüz doksan beşin altına inerse bozulur. üç yüz, üç yüz üç üstü fiyatlayamazsa momentum kaybeder. Bugün kontrol ettiğimizde hepsinin üstünde mi? Evet. Bunun dışında tekniğin dışına çıkalım biraz daha. Yani trendlerin dışına çıkalım daha doğrusu. Matematiğe geçelim. Hani yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamasının hala üzerinde. Doğru mu? Haftalık pivotun bir altına biraz indi ama bu da gayet normal borsadaki düşüş sebebiyle. Bütün şirketler altına indi. Aylık pivotun da üstünde üç yüz üç aylık pivot. Ağustos ayının sonuna kadar üç yüz üçü izleyeceğiz aylık bazda da üzerinde. R S I'yi kontrol ediyoruz. Var mı trend bazlı bir kırılım? Yok. Hala bunun üstünde randımanlı bir ilerleyişi var mı? Evet var. E demek ki sorun da yok R S I tarafında da. Ne zaman bunu kırar patlatır o zaman bir şey değişir. E toparlarsak on bir tane kriter var mı? Var. Bu on bir tane kriterin de bu gübre fabrikaları üzerinde mi? Üzerinde. Toparlarsak bu şirket hepsinin üstünde olduğuna göre bir sorun var mı? Yok. Demek ki ne anlatırız? Toparlarsak önümüzdeki yeni işlem haftasında on dört on sekiz Ağustos haftasında bu şirket üç yüz üç yüz üçün altına inmedikçe momentum kaybetmez. iki yüz doksan iki yüz doksan beşin altına sarkmadıkça da şirket bozulmaz. on bir tane kriter var olduğundan yükseliş yönü eğilim anlatmaya devam ederiz. Bu da bizlere üç yüz yirmi yedi, üç yüz otuz üç, üç yüz kırk beş, üç yüz altmış, üç yüz yetmiş dokuz ve dört yüze kadar bir potansiyel anlamına bile gelebilir. Yeter ki bu şirket bunun altına inmesin, her zaman bunu kapatmaya devam etsin. Gübre fabrikalarındaki durum budur. Bilginize. Bir değişiklik olursa da ben hafta içinde sabah, öğlen, akşam yine bakıyorum. Her gün güncel tutmaya çalışıyorum. Yine sizler için bakmaya devam ederim. Ama yol haritamız bu olacaktır diye özetleyebiliriz. Bunun dışında şirketin ettiği eder nedir sorusuna cevap diye bir yorum yapmışsınız. Böyle bir hedef fiyat yok yani gübre fabrikaları için bakıldığında E, herhangi bir şekilde aracı kurumunun yaptığı bir araştırma yok ya. Mesela başka bir şirkette mesela bak Galata Wind mesela basıyorsun, bak sonuçlar çıkıyor. Ama gidip de e, gübre fabrikalarına bastığında herhangi bir sonuç çıkmıyor. Çünkü herhangi bir S P K tarafından yetkilenmiş kurumun herhangi bir verdiği bir hedef fiyat yok. Hani böyle bir araştırma kapsamına alsın, gübre fabrikalarını araştırsın, rasyo analizi yapsın filan, müşterisine al sat tut tavsiyesi filan versin. Böyle bir araştırma kapsamına girmediği için öyle bir hedef fiyat göremiyoruz. O yüzden bir hedef fiyat yok diye anlatıyoruz bilginizi e, kurumlar nezdinde baktığımızda bunu da ifade etmiş olalım. Evet, durum bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Ben videomun sonuna geldim. Hoşça kalın. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi Aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.